Vallahi Behçet Hocam'dan sonra konuşmak bir talihsizlik aslında. <laughs> Değerli rektör yardımcımız, müdür ve müdür yardımcılarım, kıymetli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım ve aramıza yeni katılan kıymetli kardeşlerim. Bugün burada sizlerin karşısında durmak benim için büyük bir mutluluk. Ben Doruk Özdemir. Okulumuzun bilişim bölümünden mezun oldum ve aslında birazcık İTÜ MTAL'le hikayemden bahsetmek istiyorum. Benim okulumuz ile yolum ilk kez 2019 yılında kesişti. O zamana kadar Bodrum'da yaşıyordum ve LGS'de %1.3'lük dilime girmenin heyecanıyla iyi bir okul arayışına girmiştim. Babamla beraber İstanbul'da okul araştırmaya gelmiştik. Bodrum'a dönmeden önceki akşam anneannemle okey oynuyorduk aslında. Bodrum'daki annem kurucu müdürümüz Hüseyin Hoca'nın konuşmasına denk gelmişti. Beni aradı ve hemen televizyonu açıp konuşmasını dinlememizi istedi. Anne, okey oynuyoruz, sonra bakarız deyince bize çok kızdı aslında. Ama tabii ki de anneme karşı durulamayacağını bildiğimiz için hemen televizyonu açtık. Ve o anda İTÜ MTAL ile tanıştım. Sadece bir okul değil, bir vizyon ve bir ideal ile tanıştım. Meslek liselerinde bir öncü olmaktan bahsediyordu Hüseyin hocamız. Meslek liselerinin gelişmiş dünya ülkelerindeki öneminden söz ediyordu. Kültürel, ekonomik ve kültürel kalkınma açısından ne kadar değerli olduğundan bahsediyordu. Türkiye'de ise tam tersine meslek liselerine maalesef tembel, kendine bir şeyler katmak adına hiçbir şey yapmayan gençlerin gittiği acı bir gerçekti. Bunu değiştirmek için çorbada bir tuzumuz olması adına bir ideale ve bir fikre inandık. Hüseyin Hoca'ya ve öğretmenlerimize inandık. Her zaman arkamızda olan ve şu an sahnesinde durduğum İstanbul Teknik Üniversitesi'ne inandık ve İTÜ MTAL'nin ilk öğrencileri olmayı kabul ettik. Sevgili genç arkadaşlarım, biz yalnızca 90 öğrenci, 3 tane sınıfın içerisinde bir tane bilişim laboratuvarı ve öğretmenlerimizle başladık bu serüvene. Biz İTÜ MTAL'ye geldiğimizde okulumuzun kendi tuvaleti dahi yoktu. Tuvalet ihtiyacımızı yan okuldan gideriyorduk. Hiçbir zaman da gocunmadık bundan. Büyük ve güzel şeyler başarmak için fedakarlıklar yapmamız gerekiyordu, yaptık. Sorunlara bir proje konusu olarak baktık. Arkadaşlar, biz bu okulu ve ideali ellerimizle bir aile olarak tuğla tuğla inşa ettik. Ama içiniz ferah olsun, ülkemizdeki çoğunluğun aksine temellerini çok sağlam attık.
Temelinizin sağlamlığını önümüze gelen birçok engele karşı durarak gösterdik. Sizler bu temellerin üstüne çok güzel şeyler inşa edeceksiniz. Ama lütfen bunları yaparken hiçbir zaman vicdanınızın sesini duymazlıktan gelmeyin. Her zaman arkanızdakini düşünün. Akıl ve mantığın yolundan hiçbir zaman şaşmayın. Arkadaşlarım, Türkiye ilginç bir ülkedir. Her an her şeyin yaşanabileceği, pek de tahmin edilemez bir yerdir aslında. Ama ne olursa olsun hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmayın. Her zaman boynunuz dik olsun. Kendinizi öyle beceriler ve özelliklerle donatın ki her zaman özgüvenli olabilin. Böyle olduğunuz takdirde asla sırtınız yere gelmeyecektir. Okulumuza bu sene gelen kardeşlerim, sizlerden beklentimiz çok büyük. Çok güzel bir kültürün içine geldiniz. Aklınız karıştığında destek alabileceğiniz abi ve ablalarınız, öğretmenleriniz var. Bizler mezun olmuş olabiliriz ama her zaman bir telefon uzağınızdayız. Kalplerimiz her zaman sizlerle. Çok güzel bir lise hayatı geçireceksiniz, büyük projeler yapacaksınız. Hepinize başarılar diliyorum. Şu an arkada soru çözen 12. sınıfa geçmiş arkadaşlarım. Zor bir sene sizleri bekliyor. Önünüzde uzun bir maraton var. Yarışın başında bütün enerjinizi bitirirseniz devamına gücünüz kalmaz. Bunun için sizlere tavsiyem enerjinizi bütün seneye yaymak olacaktır. Son aylarda da gaza bastığınızda çok güzel şeyler başaracağınızdan hiç şüphem yok. İyi ki de o gün <clears throat> hiç şüphem yoktu. İyi ki de o gün annem Hüseyin hocamızın o konuşmasına denk gelmiş. İyi ki de İTÜ MTAL ailesinin bir ferdi olmuşum. Üniversite eğitimim için İtalya'ya gidiyorum. Fiziken orada olabilirim. Ama dediğim gibi yüreğim sizlerle olacak. Mezunlar Derneğimizi sizlerle inşa edeceğiz. Arkamızdan gelenler üzerine güzel şeyler inşa edebilsin diye onun da temellerini çok sağlam atacağız. Arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın. Türkiye'nin geleceği biz gençleriz. Atatürk bu ülkemizi bizlere emanet etti. Onun da emanetini en güzel şekilde yaşatacağız. Bu konuşmayı yapmam için beni davet eden Erdal Hakan Hocama da çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.